Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün top lane'de dün söylediğim gibi kalkan yaylı Yasuo oynayacağız. Zaten Yasuo'nun normal build'i biliyorsunuz. Bakalım oynayacağız şimdi. Umarım güzel bir video olur. Hemen ekran ürünlerimiz gelsin. Klasik, tamamen normal yasuo build yapacağız. Can çalmalı. Yani normal yasuo build dedim. Tabii ki can çalmalı oynamaya devam edeceğiz. Ama yine ebedidir mebedidir alacağız. Zaten can çalma bunda fazla oynandığı için otomatik olarak bunun can çalması yüksek oluyor. Ama ben aynı zamanda bir de böyle kanlı kılıçtır vesaire, işte mahvolmuş kralın kılıcı da almayı düşünüyorum. Bakalım oynayacağız şimdi. Umarım güzel olur dediğim gibi. Yarın da belki bir Yone patlatırız ama bilmiyorum, duruma göre. Bakalım. Kalkanya'ya da yakında zaten nerf gelir. Ondan sonra seriye ne yaparız bilmiyorum. Aklımda bir seri daha var. Eğer kalkanyay olmazsa, yani güzel olmazsa nerf'ten sonra aklımda bir tane daha seri var, bakalım. E, oynayacağız ya. Karşımızda Jhin var. Değişik bir top lane karakteri. O yüzden Doran'ın kalkanıyla başladım. Ama sıkıntı olmaz ya. Dün o Yasuo'yla sürekli bir şeyler yapınca canım Yasuo oynamak istemişti. O yüzden Yasuo videosu patlatıyorum bir tane. Oynayacağız şimdi ya biraz. Kayacağız bakalım minyonlardan nasıl olacak. Var o minyonu. Aferin. İyi, iyi dövdük adamı. Tamam. Minyonlardan iyi kaydık. Şöyle bir ward'umuzu atalım. Emumu var karşıda. Botunu bastı. Belki biz de birazdan basarız. Şu dördüncü vuruşu yapsın bakalım. Bize vurmasın onu. Bize vurmasın. Aslında kalkan var. Vursa da bir şey olmaz da. Ah, bir tane otoyu çıkaramadım ya. O bir tane daha otoyu çıkarsaydım iyi olacaktı. Hmm, şimdi Scuttle çıkıyor mesela. Aşağı inebiliriz bir Scuttle'a. Bu adamda heal var bu arada. Ona göre oynayacağım. Tamam. Olaf bizim niye full clear atıyor? Keşke Scuttle'a gelseydi. Tamam. Ama o büyük ihtimalle aşağı tarafta. Böyle verelim infoyu bizim bot lane'e. Jhin nerede Jhin? Neyse, Jhin belki döndüdür. Dönmüştür. Döndüdür. Hemen lane'i iteyim ben o sırada. Ha, dönmemiş. İyi. Aa, Amumu'ya geliyorum. Kesin onu. Vur oğlum bir tane. Tamam.
Uf çok iyi. Pyke salmamı istiyordu. Canı on kaldı kanka. Neyini salayım sana lan? Canın on kaldı on. Baksana. Adamın belki hayatını kurtardım ama adam hala bana sövüyor. Bir tek garip. Ama ben şimdi şuradan şu lane'i de iteceğim. Scuttle'ı aldım. Çünkü Olaf aşağıdaki lane itsin diye. Belki buraya Amumu gelir. Amumu da boşa gelmiş olur. Tamam.
Daha vaktin geldi.
Aa, ben base'imle geleyim ya. Siz de gençler bir like atarsanız çok mükemmel olur. D J adam. Şimdi altı level olduk. Sonunda attack speed'imiz var ya. O attack speed olunca plays yapma şeyimiz artıyor. Şimdi lane'i iteceğim. Hmm, bu adama dive atamayız. Böyle ward'umuzu atalım ama o mid de canı çok azmış ama bir şey olmaz ya. Mid'de ise.
Bazı şeyler asla
Oo, Q'ya gel.
Nur dediğin
Çok pasif oynuyor ya. Biraz insan gelir oto atmaya çalışır ama bak şimdi mesela minyonlar geliyor. Adam hala burada oynuyor oyunu. Ben de o yüzden itmeyeceğim lane'i. Minion falan filan kesemesin. Sadece last hit atacağım.
Beni mi öldüreceksin? Dene bakalım.
Evet. Nasıl itmedim ama çok iyi itmedim değil mi? Dayanamıyorum abi. Öldü. Uf var ya yalandan yedirmiştim Snare'ı ama neyse. İyi bir tane de plate aldık. Ne kadar kaldı eşyaya? Biraz daha var. Lifesteal'ı alsak yeter. Yani lifesteal artı bir de bunu almak istiyorum. O yüzden birazcık para ihtiyacımız var. Bir tane daha plate aldıktan sonra yeter paramız. Tamamdır. Hemen bir base yiyelim gelelim. Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez. Haseki Yasuo. Baksana adamın Jhin'in oynadığı yere baksana yani. Ay ay. İtip plate alıp dive atacağım yani. Başka adama ne yapacağım? Buraya da attıkları ward'u şey yapacağım. İnelim bakalım bir de diyeceğim. Bizimkiler kesiyor zaten ya.
Oo, çok kötü oynadım biliyor musunuz? Uf, fena kötü oynadım ha. W o kadar malca attım ki. Neyse. Avans avans. Çok kötü öldüm harbi ya. Bilerek öldüm çünkü bizimkiler gelsin şey alsın diye. Ejder alsın diye. Kendimi nasıl avuturum. Ama abi lane itiyorum. Biraz daha plate bakıyorum. Crit'imizi de aldık. Şimdi bayağı vururuz adama ya. Oo, adam burayı wardlamış lan.
Kaderimi kendim.
Nerede bu eleman? Ward'um yok ya. Ward'suz da böyle şey yapmak istemiyorum. Flash'ım olsa aslında oynarım. Aa, belki biraz yürüse çok iyi olur ya. Şimdi mesela buradan girebilirim bu adama.
Onurumu kaybedeli çok.
Ha, hop. Kardeşim sürpriz. Aynen böyle. Bizim takım şov yapıyor ya. Tamam, burada artık kuleyi aldık abi. Gayet iyi. Sonra base'leyip eşyamızı da alırız. Oh, ilk kule. Ulan şu ward'u da alalım abi. Sonra Jhin'e şu oğlum onu şey yapmasaydın ya. Uf, yine de profesyonel. Yine de oradan geçiyor. Oğlum devam etsene.
Ama
Niye devam etmiyorsun kanki ya? Boşuna gittim kule agrosu, kule tankladım boş boşuna. Öldü. Prime. Ah! E Q yapsam can doldururdum da. Olaf orada girip biraz daha girip şey yapsaydı beni daha çok mutlu ederdi. Ama olsun, bir şey olmaz. Bir de bir uğrayalım bakalım. Uf, Tarık ne heal'lıyor var ya. Üf. Manyak heal atıyor.
Sanatım sayesinde hafızaları kazanacaksın.
Yürüyorum kanki. Ç- çek onu, çek onu, çek birini.
Ah, Movement speed niye yetmiyor oğlum bu adama? Tamam abi. Aa, ne yapıyorsunuz lan orada? Manyak mısınız? Şimdi dönelim buradan. Zamanı geldi artık dönmeye. Base'im de alamıyoruz ya aslında. Base'emeyim o yüzden. Evet, yalana kadar bekleyeceğim de. Uf, ejder çıkıyor. Olduğum yer çok boktan şu anda. Tamam, şimdi iyi Olaf almış. Şimdi base'iyim. Ebedi'yi alayım. Ona yararız herhalde büyük ihtimalle. Katarina geliyor. Tamam. İşte ebedi'yi aldıktan sonra iş biter abi. Şu an çok güçlüyüm. Bayağı güçlüyüm. Acaba burayı görüyorlar mı ya? Bence görmüyorlar ama. Artık görüyorlar. Görüyorlarmış. Bak R'ye abanıyorum. R'ye abanıyorum. Ulti bas. Ulti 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 ulti. Aa. Uf, tek W ile adamların işini bitirdim. Nasıl çektin lan onu? Ah. Hiç beklemiyordu. R'ye abandım yani. Ben çok param var aslında ya. Bir de midde böyle savaşmasak daha iyi olurdu. Top lane'e çıksam benim için daha iyi olur ama.
Ruhunun derinliklerinde uyuyan uyandırdın.
İyi. Lan. Aa, şu kuleyi keseceğim artık ya. Hah. Oh. Uf. Şu kuleyi açayım. Tarık var bir tek. Niye bizimkiler base atıyor?
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Gözlerini mücevherlerimden alamayacaksın.
Lan C C'den bırakın lan beni. Aa, Sunfire Cape o kadar fazla yaktı ki beni. Okyanus ejderli. Bak okyanus ejderli. Full can çalmalı bir Yasuo. Bakalım nasıl olacak. Bir tane daha ejder aldıktan sonra ben de iki tane daha lifesteal eşyası aldıktan sonra bu iş biter. Biliyorum abi. Bu elemanlar nerede? Aa, tam buraya geliyorum. Bak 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 buraya gel. Evolution. Bitmiş oyun. Evet bitti. Ay. Nasıl Amumu'yu içime çekerim. Bitti. Bakalım ne kadar damage yapmışız. Ben Pyke'a veriyorum. Biraz delirmişti ama olsun. Şimdi yirmi sekiz K bir damage attık. Güzeldi. Keşke full build olsaydı. Ne kadar fazla can çaldığımı görmek istiyordum. Böyle bir vuruşa zıng diye hayvan gibi can doldurmak isterdim ama maalesef adamların kafasını kopardık. Güzel maçtı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok güzel olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.